Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen hafta amigurumi tavşan örmeye başlamıştık. Bu hafta da devam ediyoruz. Ee, kulaklarını ve kollarını öreceğiz bu hafta ve birleştireceğiz kulaklarını kafaya inşallah. Ee, bu tavşanın tarifi bana aittir. Derleme bir tariftir. Şimdiye kadar birçok tavşan ördüm. En çok içime sinen e, bu derlediğim tarif oldu. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Kafa kısmını örmüştük. E, kulağından bir tanesini ben ördüm. Şu şekilde. Diğerini de sizinle beraber öreceğiz. Kulağını örerek başlıyoruz. Sihirli halka için altı sık iğne yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıramızda hiç artırma eksiltme yapmıyoruz. Bu altı sık iğnemize tekrar birer birer batıyoruz. İkinci sıramızda da altı sık iğnemiz olacak. beş ve altı. Burada şöyle arkasına bir düğüm atalım. Her örgüye başladığımızda düğüm atmamız önemli, açılmaması için. Üçüncü sıramızda devam ediyoruz. Şöyle de biraz çevirin ki elinizle. Bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda dokuz sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geçtik. İki sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir, iki sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda on iki sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramızda artırma eksiltme yapmıyoruz. on iki sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. Altıncı sıramıza geçtik. üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda on beş sık iğnemiz olacak. Yedinci sıramıza geçtik. dört sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda on sekiz sık iğnemiz olacak. sekizinci sıramızda artırma eksiltme yapmıyoruz. on sekiz sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz.
dokuzuncu sıramıza geçtik. beş sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir artırma. Sıra sonunda yirmi bir sık iğnemiz olacak. onuncu sıramızda yirmi bir sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. on birinci sıramıza geçtik. on birinci sıramızda altı sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda yirmi dört sık iğnemiz olacak. on ikinci sıramıza geçtik. on ikinci sıramızı yirmi dört sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. on üçüncü sıramıza geçtik. yedi sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda yirmi yedi sık iğnemiz olacak. on dördüncü ve on sekizinci sıralar arasında beş sıra boyunca yirmi yedinci sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. beş sıra boyunca düz ördük. on dokuzuncu sıramıza geçtik. Eksiltmelere başlıyoruz. yedi sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda toplamda yirmi dört sık iğnemiz olacak. yirmi ve yirmi birinci sıralar arasında iki sıra boyunca yirmi dört sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. yirmi ikinci sıramıza geçtik. altı sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonunda toplamda yirmi bir sık iğnemiz olacak. yirmi üç ve yirmi dördüncü sıralar arasında yirmi bir sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan iki sıra boyunca düz örüyoruz.
yirmi dördüncü sıramıza geçtik. Son sıramız burası. Eksiltme yaparak tamamlayacağız. beş sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. Kulağımızı tamamladık. Şurada yaptığım gibi birleştirmesini yapacağız şimdi. Tam şöyle orta noktada bitirmiştik zaten. Şöyle katlıyoruz. Şimdi bir buradan alıyoruz. Bir şu ortadakini alıyoruz. Bir de karşı taraftan çıkacağız. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Buradan alıyoruz. Karşı taraftan alıyoruz. İlmek kaydırma yaparak birbirine birleştirmiş oluyoruz. En sonunda şöyle bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzun kesiyoruz. İki kulağın dikişini yapacağız. Şu şekilde kulaklarını tamamlamış oluyoruz. Şimdi kulağı kafayla birleştireceğiz. Şöyle iğnemizi geçirdik. Kulağımızdaki ipimizi şu şekilde tam böyle gözleri hizalayacak şekilde dikeceğiz. Şöyle tepe noktasından iki sıra altına şu şekilde kafayı da tam ortalayacak şekilde dikmeye başlıyoruz. Öncelikle bir kafadan batıyoruz. Bir de kulaktan batırıyoruz. Şöyle bir kafadan bir kulaktan olacak şekilde kulağın sıkıca dikişini yapıyoruz.
Birkaç kere daha gidip gelip kulağı iyice kafaya sabitliyoruz. Ee, diğer kulağı da aynı şekilde şöyle şu tepe noktasından iki ilmek aşağıya, iki sıra aşağıya olacak şekilde e, aynı hizaya denk getirerek diğer kulağın dikişini de yapalım. Evet, şu şekilde iki kulağı da kafaya sabitledim. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Şimdi şu kulağın kenarına fiyonk dikeceğiz. Fiyonk içinde ben bu şeyde tavşanda şöyle mor ve pembe ipler kullanacağım. Fiyonku da morla yapacağım. Fiyonk yapmak için başlıyorum. Tekrar bir sihirli halka yapıyoruz şu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Şöyle ikili trabzan yapıyorduk ya, bu sefer bir tane daha dolayacağız. Üçlü trabzan yapacağız. üç kere de çekeceğiz. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yaptık. Şimdi tekrar yine iki tane doluyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üçlü doluyoruz. bir, iki, üç. Son bir tane daha yapalım. bir, iki, üç. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektik. Tekrar bu sihirli halkanın içine batıyoruz. Burada sık iğne yapacağız. üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, ikinci sık iğnemizi, üçüncü sık iğnemizi yaptık. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tekrar üçlü trabzan yapmaya başlıyoruz. Birinci üçlü trabzanımız, ikinci üçlü trabzanımız, üçüncü üçlü trabzanımızı yapıyoruz ve son dördüncü üçlü trabzan. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Buraya tekrar üç tane sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sık iğnemiz. Şimdi ipimizi biraz uzunca kesiyoruz. Dikmek için pay bırakıyoruz. Şuradan çekiyoruz.
Şuradaki kısa ipimizi de çekiyoruz. Şimdi şöyle şu ikisini bir bağlayalım, açılma olmasın. Şu ipimizi fiyongun ortasına dolamaya başlayalım. İkisini birlikte şöyle tutalım. Diğer ipimizi de burada kaybedelim. Evet, şu şekilde fiyongumuzu oluşturduk. Bunu buraya dikeceğiz şimdi. Buradaki ipimize iğnemizi taktık. Şuradan bir geçiyoruz ve sabitleyeceğiz buraya. Şöyle arkasından bir kere geçtim. Şöyle elimle de iyice düzelttim. Şimdi artık bunu buraya dikeceğiz. Şöyle arkasından birkaç kere aynı yerden gidip gelip iyice sıkılıyoruz, sabitliyoruz. Fiyongu da sabitledim kafaya şu şekilde. Şimdi artık şöyle yanaklarını allıkla biraz boyayacağız. İstediğiniz renk far paleti veya allık kullanabilirsiniz. Ben pembe renk kullanmayı tercih ettim. Şu şekilde iki yanağını da boyuyoruz. Eşit şekilde boyamaya dikkat edin. Evet, şu şekilde. Şimdi kafa kısmını bitirmiş olduk. Ee, bir de kolu öreceğiz bu videoda. Kol kısmına geçiyoruz. Şu şekilde kolun bir parçasını ördüm. Diğer parçasını da sizinle beraber öreceğiz. Beyaz ipimizle devam ediyoruz. Sihirli halka içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci sıramızda altı tane olan sık iğnemize hepsine çift batıyoruz ve on iki sık iğnemize çıkarıyoruz.
İkinci sıramızı tamamladık. Burada arkasına bir düğüm attım. Şimdi üçüncü sıramızla yirmi yedinci sıramız arasında yirmi beş sıra boyunca on iki sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz ve kolumuzu tamamlamış olacağız. Başka hiç artırma eksiltme yapmayacağız. Örerken de ara ara dolum yapmamız gerekiyor. on ikinci sıra, on iki sıramızı düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, kolları ara ara doldurarak yirmi yedinci sıraya kadar ördüm. İyice ördükten sonra doldurmayın, zor olur. Ara ara e, ördükten sonra doldurun. Şimdi birleştirmesini yapacağız kolların. Şu şekilde tam tutuyoruz. Bir buradan bir arkadan alıyoruz. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bir buraya bir arkaya battık. Şu şekilde netleyeyim. Daha sonra ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir buradan bir arkadan ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Kolları örerek vücuda birleştireceğiz. Daha sonra dikişini yapmayacağız. Örerken vücuda birleştireceğiz. Evet, kolları bu şekilde hazır. Kafa kısmını da bitirdik. Kolları da bitirdik. Bir sonraki videomuzda bacaklarını ve gövdesini yapacağız inşallah. Daha sonra da elbisesini yapıp oyuncağı tamamlamış olacağız. Bu videonun sonuna geldik. Haftaya cuma tekrar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve zil, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Haftaya cuma tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.